İşte trafikte terör estiren bu magandalar için yeni cezalar yolda. Artık trafik zorbalığı cezasız kalmayacak.
Çocuklarının yanında bir babaya tokat atan araç sürücüsü, kanlı biten yol tartışmaları.
Trafikte hemen her gün bir şehir magandasının şiddetiyle karşılaşmak artık sıradanlaştı. Vatandaşlar trafikte adeta terör estiren bu şehir eşkıyalarının cezalandırılmasını talep ediyor.
Magandalar direksiyon başında kontrollerini kaybediyor. Araçlarında taşıdıkları sopa, bıçak ve benzeri aletlerle birilerine saldırmak için fırsat kolluyor.
Trafik magandalarının zorbalıklarının önüne geçilmesi içinse düğmeye basıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun teklifi hazırlandı. Takvim yaprakları 29 Mayıs 2025'i gösterdiğinde o kanun teklifi onaylandı. Önümüzdeki günlerde yasalaşmasına kesin gözle bakılıyor ve artık bundan sonra trafikte yapılan zorbalıklar cezasız kalmayacak.
Yasa teklifine göre trafikte yol kesme eylemi müstakil bir suç olarak düzenleniyor. Bu suçu işleyenlere 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası uygulanacak. Suçun konusunun deniz veya demiryolu ulaşım aracı olması halinde 2 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası istenecek. Başka aracı ısrarla takip eden veya araçtan inerek saldırı amaçlı yaklaşanlara 180 bin lira para cezası verilecek. Bu sürücülerin ehliyetlerine 2 ay süreyle el konulacak. Driftin cezası 140 bin lira olacak ve ehliyetleri geri alınacak. Emniyet kemeri kullanmayan sürücülere 2500 lira ceza verilecek ve bir yıl içinde 4 ve üzeri tekrarda ehliyeti bir ay geri alınacak.